Evet, girdim yayına. Hiç montaj yapmayacağım için hemen konuşmam lazım. Evet arkadaşlar, bu bir 4000 izlenme videosu. Ne demek 4000 izlenme videosu? Bu YouTube 1000 aboneyle birlikte bir 4000 izlenme şartı da koşuyor en başta. Ki işte sana bazı özellikler versin, mobil canlı yayın açsın falan vesaire. O yüzden ben de hem bu elimdeki selfie sopasını hem iPhone'un geniş lensini deneyeyim. Hem de bu gereksiz videoyu doldurup ilk 4000 izlenmemizi alalım diye böyle bir video çekeyim dedim. Bu kanalda futbol konuşacağız. Sadece futbol sevenler olacak burada. Eninde sonunda futbolu buraya taşımayı düşünüyorum. Çünkü futbolun kitlesi başka abi. Futbolun seveni de çok, nefret edeni de çok. O yüzden futbolu taşısak daha iyi olur yani. Bu kanalın 1000 abone olması lazım ki mobil canlı yayınları açabilelim. Hatta 1000 abone olduktan sonra da belli bir iznin gelmesini bekliyorsun herhalde. YouTube partneri olmak için falan bir şeyler var. Nasıl açım? Bir yandan da elimdeki servis sopası ve iPhone'u deniyorum. Parkta da geziyorum böyle. Abi biz niye futbolu seviyoruz? Ben bundan konuşacağım ya. Niye futbolu seviyoruz biz? Bak şurada Musa'nın asası var. <laughs> Neyse oraya gitmeyeyim ya, orası kalabalık. Futbolu niye seviyoruz? Bak, takım sporları bir kere bireysel sporlardan her zaman daha fazla izleniyor. Daha fazla zevkli biliyorsunuz. Niye? Niye takım sporu olunca daha fazla izleniyor? Bence bunun en önemli sebeplerinden birisi birbirinden farklı iradelerin işin içine girip aynı kararı alabilmeleri, aynı şeyleri hayal edebilmeleri, o zihinsel senkronizasyonu kurabilmeleri bize zevk veriyor. Yani bireysel sporlar ayrı. Zaten bütün oyun alanına sen karar veriyorsun. Tenis, masa tenisi vesaire bu tarz sporlarda. Veya kişi sayısının daha az olduğu sporlarda ama özellikle basketbolda, ya voleybol değil ama voleybolda biraz şeyler çok daha kısıtlı. Ya birbirlerinin karar almaya yönelik opsiyonlar daha kısıtlı. Ama basketbol ve futbolda özellikle çok fazla irade var işin içinde ve bu iradelerin benzer şeylere bir doğaçlama şekilde benzer şeyleri hayal etmesi. Top geldi. You're welcome. Benzer şeyleri hayal etmesi, birbirinden farklı iradelerin aynı şeyleri hayal edebilmesi bizi şey yapıyor. Bir sanata sebep oluyor yani. Bu bir sanat, tamam mı? Sanata sebep oluyor. Şimdi biz bunu Nerede görüyoruz bir de? Koreografilerde görüyoruz. Koreografilerde, tribünde bir koreografi aynı anda her biri organize şekilde bir şeyleri açıyor ve bir güzel bir sanat oluşuyor, değil mi? Şimdi burada fark şu. Yani o da tamam bir sanat ama orada bunu bozmaya çalışan falan yok. Orada zaten herkesin rolü çok belli. Bir kere doğaçlama yok. Yani iradelerin birbiriyle ilişkisi doğaçlama üzerinden değil. Ve bunu engellemeye çalışan yok. Ve önceden çalışılıyor. Ha, futbolda da önceden çalışılıyor tabii. Bütün taktikler, bütün o nodların yani kişilerin, iradelerin nerede nasıl ilişkiye gireceği ama gene de sahanın içinde çok daha doğaçlama gelişiyor değil mi? Yani bir koreografi gibi değil. İkincisi bir de bunu bozmaya çalışan bir 11 kişi var. Özellikle futbolda. Yani 11 kişi sen o koreografiyi kurmaya çalışırken bir 11 kişi de bunu bozmaya çalışan tarafta. Yani seni engellemeye, bozmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla o bozmaya çalışanlara karşı hala doğaçlama şekilde o 11 kişi, 11 ayrı iradenin benzer şeyleri hayal edebilmesi, benzer saha içinde benzer kafaya sahip olması işte bize zevk veren bu bence. <laughs> Gelelim bir başka konuya. Bu sadece böyle değil. İkinci konu tek top. Bunu daha önce söylemiştim. Tek top bence futboldaki tek top oynayabilme kabiliyeti, tek top oynayabilme zekası bence futboldaki en önemli şeylerden bir tanesi. Yani topu ayağında çok tutmak, topa birden fazla dokunmak bana göre bir kusur. Yani özellikle şöyle biraz da, bu genel bir ifade tabii. Özellikle 3. bölgede değilsen ve yani çok bireysel çalımlar atmıyorsan, mesela Messi'yi düşünüyorum. Tamam orada çok güzel goller çıkıyor bireysel fazla topa dokunmaktan ama gene de her topa dokunuşunda adam bir kişiyi geçiyor. Yani <laughs> topa her bir dokunuşunda bir değer ortaya çıkarman lazım. Hadi öyle söyleyeyim. O da aslında gene tek top gibi bir şey oynuyor yani. Ama bir de vardır ki böyle ayağında topu geveleyen eski Türk stoperler bile. Hatta halı sahalardan bile bilirsiniz. Yani arkada sürekli kime atayım ben diye elini açan ve bir türlü oyunu hızlandırmayan, oynamayan biri vardır. Futbolun sanat yönü. Yani futbolun ontolojisine ihanet ediyor işte o, tamam mı? Niye? Çünkü abi topa ne kadar tek oyun görürsek, tek top oyununu ne kadar çok görürsek biz o kadar şey alıyoruz. Zevk alıyoruz. Abi ben niye böyle kalabalık bir yere geldim ya? Bunlar benim çok dikkatimi dağıtıyor. Ben şöyle geri çekeyim. Bak burada bir tane göl var, görüyor musun? Abi bu park normalde pek kalabalık olmazdı ama.
Ay elim ağrıdı yalnız ya. Bunu böyle taşımak da çok kolay bir şey değilmiş. Tek top. <laughs> Tek top. Bak var ya, ben maçlarda o kadar sinir oluyorum ki şimdi bak. Bir kere kendimi gösteriyorum. Pozisyon açmak çok önemli burada. Topu bana atacağı, zaten önceden bir bakıyorum opsiyonlarıma. Bana geldiği an eğer herhangi bir opsiyonum varsa, eğer topu, yani o kişi oynamayı çok bilmiyor bile olsa sırf futbolun ontolojisine saygı duymak adına bana gelen topu tek top oynuyorum, tek top ve oynar oynamaz da tekrar hareketlenerek, yani öyle bir ortam oluyor ki öyle bir tek top oynuyorum, veriyorum ona ve hareketleniyorum. Topu verdiğim kişi de tek top oynama ihtiyacı duyuyor bana tekrar. <laughs> Sonra ben de bir opsiyonum daha varsa değerlendiriyorum ve bu tek toplarla bak en çok paylaşılan gol videolarına bakın. Ya bireysel, Messi tarzı bireysel gollerdir ya da böyle işte Den Haag'ın Ajax'ından gördüğümüz ya da geçen sene Galatasaray'ın Moskova deplasmanında attığı golü hatırlayın. Oradan gördüğümüz. Ya da işte bakıyorum geçen sene gene Van Aanholt'un bir golü vardı Feghouli'nin son tek topunda. Yani farklı iradelerin bir de tek topta karar alması. Bence farklı iradelerin beraber organize karar alması futboldaki sanatı oluşturuyor. Bir de bunu tek topta yapıyorsa o farklı iradeler. Bir de 11 karşı rakibin bu organizasyonu bozmaya çalışmasına karşı işte futbol bu abi. Bizim bence keyif almamızı, <laughs> izlememizi sağlayan şey bu. Yıllarca o Barcelona'nın tiki takasını bu yüzden izledik. Adamlar rakip yarı sahada. Hatırlayın o Iniesta, yani konu sadece Messi'nin bireysel oyunu değildi. Iniesta, Busquets, Xavi, Messi. Rakibin arasında birbirinden farklı iradeler topa iki kez bile dokunmadan, ki bu oradaki sanat yönünü inanılmaz artırıyor. Tek toplarla tık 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 ki bu arada antrenmanlarda da en çok şey yapılanlardan biridir. Tek top oyunu ve ortada iki kişi olur bilirsiniz. Topa birden fazla her dokunuşun, abi dürtme şu topu artık. Bak halı sahalarda oturup bilirsiniz defanstaki. Dürter durur, hadi bana bir opsiyon. Abi yanındakiyle bir oyna yani, opsiyon ararken oyunun içinde yanındaki stoperle tek top paslaş. O bile futbolun doğasına bir saygıdır yani. Tek top paslaş, top senin ayağında durmasın abi sürekli. İkincisi, tek topu engellemek neredeyse imkansızdır. Ya futbolda normal ideal şartlarda tek top engellenmez. Tabii ki tek toplar yanlış, yani doğru şiddette ve doğru isabette, doğrultuda atılıyorsa bir tek topun engellenmesi çok zor. Dolayısıyla sürekli tek top oynayan bir takıma defans yapmanız çok zor. Sürekli tek topu doğru oynayan bir takıma. Şimdi bak şunu söylemiyorum. Bazı takımlar oyunu yavaşlatmayı tercih ediyorlar. Çünkü sürekli tek top oynama kabiliyetleri yok falan. Şuraya gideyim oturayım, yoruldum ya. Abi bir basit bir 4000 videosu çekeyim dedim. Onda bile yoruldum ya.
Oyuna yavaşlatmayı tercih ederim. Mesela Abdullah Avcı oyunu yavaş oynatır ki topu kaybetmeyeyim bir türlü. Yani bu size illa kazandırır demiyorum ben. Futbolun sanat yönünden bahsediyorum. Bizim idealde aradığımız şey ne? Futbol ontolojisinde biz neyi arıyoruz yani? Yoksa tabii ki daha pragmatik oyunları tercih ediyor şeyler. Hocalar daha pragmatik oyunlar. Burada önemli olan ulaşmaya çalışılan hedef ne? Tek topu engellemek çok zordur ama onu anlatmaya çalışıyordum. Eğer doğru şiddette ve doğru doğrultuda atılıyorsa top nasıl keseceksin? Yani sürekli akan bir topu almak çok zordur. Pas bağlantılarını kesmeye çalışırsın ama bu yine rakibin mutlaka doğru opsiyonu oluşturmaması ve ya da doğru şiddette doğru pası, doğru şiddette doğru doğrultuda pas atmamasından kaynaklanır. Yani top kaybedilir yani. Top kazanılmaz. Tek top oynayan bir takım için söylüyorum. Yeteri kadar kişiler hızlı opsiyon açarsa ki bu çok önemli bir şey. Topsuz oyun işte. Yani topu bana pas verdikten sonra adam duruyor mesela. En sinir olduğum figürdür. Ya topu bana verdiysen hemen hareketleneceksin. Bana birinci opsiyonumu oluşturacaksın. Ben zaten o sırada ikinciye, üçüncüye de bakıyorum var mı opsiyon. En az topu aldığımda ayağıma benim 3 opsiyon olacak en az. Bunların arasından en zeki olanına karar vereceğim. Adam veriyor bana pası, duruyor yerinde. Lan niye duruyorsun yerinde? Bak futbolun temel şeyine ihanet ediyorsun. Yerinde durmayacaksın. Zaten bak bu fizikle de alakalı bir şey. Sahadaki varlık, tamam mı? Varlık ne? Sahada 11 kişi mi var mesela? 11 kişi dururken var. Sen o 11 kişi ne kadar çok hareket ederse boşluklara, sahadaki varlığın o kadar artıyor. 11'in artık üstüne çıkmaya başlıyorsun yani. Çünkü hız olduğu için artık yani hızla konum artırıyorsun. Hızını artırarak konumunu artırıyorsun yani. Saha içindeki konumunu artırıyorsun. Dolayısıyla herkesin en temelde futbolun en ontolojik olarak etrafında döndüğü şey bu. Olabildiğince biz topu hızlı döndürüp 11 farklı iradeyi nasıl tek bir noktaya kitleriz? Çünkü tek bir iradeden düzenli şeyin çıkması kolaydır. Teklikten düzenin çıkması kolaydır. Ama çokluktan o düzeni çıkarabilirsen 11 kişi ayrı ayrı iradeler, aynı kararı bir de tek toplarla rakip yarı sahada 11 farklı seni bozmaya çalışan kişiye rağmen alabiliyorsa abi işte orada Barcelona klasik yıllardır izledi. Eski Barcelona tabii yani. 2010'larda izlediğimiz Barcelona. Ajax bir ara onu çok yaptı Den Haag'la. Bütün takımlarda zaman zaman görürüz. İyi hocalarla Dortmund'da gördük, Bayern'de gördük, City'de görüyoruz falan. Futbolun temel doğrusu bu. Topa birden fazla dokunma. Şu top sürekli aramızda bir paslaşsın. Hatta biz yani şeyde mesela oyunu bilenlerle Bu rakibi de kızdırır, tamam mı? Çünkü yani ezildiğini hisseder. Yani rakip yarı sahada sen aksiyon almıyorsan, rakip kaleye gitmiyorsan bile, mesela dinleneceksin diyelim. Rakip kaleye gitmiyorsan bile aranda 2-3 kişi sürekli tek toplarla pas yapa yapa dinlen. Dans durmasın yani. O dans devam etsin, tamam mı? Ayağını alıp stoper beklemeyecek. Kime atayım, kime atayım. Lan at sağına, o da sana bir daha atsın. O sırada düşün oyunu nasıl kuracağını. Yani oyunu nasıl kurup kaleye nasıl gideceğini düşünürken bile o tek top oyunu devam etmesi lazım sanatsal olarak. Bu çok önemli bir şey. Ha, bireysel oyunda tabii çok önemli. Özellikle 3. bölgenin Messi, o tarz goller de çok paylaşılıyor. Orada bile gene topa her dokunuşun da ya bir adam mı geçiyorsun? Gene topa her dokunuşun anlamı. Ya topa her bir dokunuşun bir anlamı olması lazım abi. Anlamsız top dürtmeler futbolun sanatsal yönüne yapılan bir ihanetten başka bir şey değil. Öyle. <laughs> Bence biz ya futbolu niye seviyoruz, oradan girdim konuya. Bence futbolu sevmemizin temel nedeni bu. Farklı iradeler aynı kararları alabilecek mi? Benzer şeyleri hayal edebilecek mi? Dansı da sevmemizin sebebi. Ya bu dans videoları falan var ya TikTok'ta vesaire. 3 kişi mesela dans ediyorlar. Düşünün müziğe uygun olarak. Üçü de birbiriyle aynı hareket edebildiği oranda videonun güzelliği artıyor yani. Bak ne kadar güzel birbirleriyle uyumlu hareket ediyorlar diyorsun. Futbol tam anlamıyla bir danstır. 11 kişinin birbiriyle uyumlu hareket etmesi lazım. Konu burada bireysel uyum değil, olay doğaçlama ve bunu bozmaya çalışan da bir 11 kişi var. Burada dans edebiliyorsan işte ona ben asıl sanat diyor ona derim. Yani aslında futbolu izlemek bir baleyi izlemekten bu anlamda eğer buna kişiler uyarsa daha değerli. Tabii işin içine pragmatiklik ve 3 puan girdiği zaman çok daha çirkin oyunlar görüyoruz, ayrı konu. İşin sanatsal yönü puanlanmadığı için şeydeki gibi bazı sporlarda var ya öyle. Boksta falan var herhalde. Knockout edemesen bile belli puan aldığın yerler var. Futbolda sadece gol puanlandığı için bu her zaman şey olmuyor. Aslında herkes bunu idealize etmesi lazım. Savunmadan itibaren o dansı bize göstermeleri lazım. Evet, benim yorumlarım bu kadar. Bu videonun amacı ama 4000 izleyiciye ulaşmak. Ayrıca 4000, ilk 4000 izlenmeye ulaşmak. Ayrıca da kanalın abonesini 1000'e çıkardıktan sonra, YouTube'a başvurularımızı yaptıktan sonra YouTube videolarını, futbol videolarını tamamen bu kanala almayı düşünüyorum. Sayı önemli değil. Önemli olan futbolu konuşmak. Yani 1000'e ulaştıktan sonra sayı önemli değil. 1000'e ulaşmak <laughs> önemli çünkü YouTube bazı şeyleri açmıyor. Ondan sonra da kafamıza göre, genelde ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray maçlarından sonra canlı yayın açıyorum. Onun dışında hiçbir şekilde herhangi bir maçı izlemeye veya yorum yapmaya vaktim yok. Çok yoğunum. Tabii şu anda bunu bu yıl için söylüyorum. İleride ne olur bilmem. Ona göre ileride bakarız. Şimdilik Galatasaray maçlarından sonra şöyle 20-25 dakika mobilden böyle canlı yayın yapıyoruz.
Nasıl oldu dışarıda? Dışarıda aslında canlı yayın mobilden işte o imkanı verecek bize. 1000 abone olunca. Canlı yayınları da arabada değil dışarıda yaparız. Galatasaray izleyen olsaydı burada aslında soru da sorardım ama burada kim izleyecek? Burada futbol izlemiyorlar ki Galatasaray izlesinler. Bunların futbol bile demiyorlar zaten adına. Futbol deyince bambaşka bir şey söylüyorlar. Neyse 4000 abone, 1000 abone ve 4000 izlenme ilk hedef. O yüzden böyle boş video çektim. Görüşürüz arkadaşlar. Selamlar. Şöyle saatimden de videoyu durdurabiliyorum.